Arkadaşlar az önce telefon kapanıp açıldı.
Vejetaryen kullanabilirken veganlar hiçbir hayvansal ürün, yağ olsun, işte yumurtası olsun, sütü, yoğurdu hiçbir şeyini
Bugün play oyunları oynuyoruz arkadaşlar.
Sütü,
Videom durdu yanlışlıkla.
kullanamaz.
yumurtası hiçbirini kullanmıyor.
Hiçbir şeyini kullanamıyor.
Aradaki basit fark bu.
Ama vejetaryen, evet.
Biz vejetaryen istiyoruz. Yani süt ve süt ürünleri, yumurta kullanabilirsiniz. Et kullanamazsınız.
Evet şef.
Kızım sen bana bir sos yapsana.
Sos yapacağım. Önce beraber hamuru yapalım. Açalım, sos çok kolay.
Hamuru Esra abla ben yaparım dedi.
Ispanak aldık mı?
Aldınız inşallah.
Ispanak aldınız mı?
Ispanak aldınız mı? Almamışsınız.
Ispanak yok.
Arkadaşlar 3 verdiler, çok yavaş atmıştım.
Semizotu yapın. Semizotu yapalım.
<laughs>
Ne yapalım? Semizotlu mantarlı yapabiliriz ya. Mantar almışsınız.
Sıradaki oyun arkadaşlar. Bunu oynadım da siz fark etmemiş olabilirsiniz.
Şeker.
Videom durdu yanlışlıkla.
Bilmiyorum. Şeker bulmuş muydun? Şeker var, aldım ben.
Bu ne?
Onu aldım ben bir şey için. Krema, ay süt değil o.
Kanka bir şey diyeceğim.
Aa, arkadaşlar bunu da gördünüz.
Soğuk başlangıç için bir şey yok abi. Yok mu? Yok.
Mayın tarlasını oynuyoruz sizin için.
Nasıl yok abi? Nasıl yok abi?
Abi ne aldın soğuk? Bana bir söylesene Allah aşkına.
Tamam ben halledeceğim abi ya.
Ya o zaman söyle de başlayayım yardım. Sen düşündün mü soğuk başlangıcı?
Şey, Fırat, sen soğuk başlangıç mı yapıyorsun?
Arkadaşlar baksanıza bir sürü bomba varmış.
Bamya var. Zeytinyağlı bir tane bamya olur mu? Bir dakika.
Bilmiyorsun değil mi sen?
Bunu da gördük arkadaşlar.
Şey, mandar.
Soğuk başlangıç olarak abi her şeyi yapabiliriz ya şu an biz burada.
Bu arkadaşlar Brawl Stars.
Yapabiliriz evet.
Kolay.
Ne yapalım?
Şimdi ne yapacağımızı bilmiyorum.
Şey gibi ya.
Patates bulamadım ama.
Aldın mı?
Patates bulamadım. Bulabilsem hallederiz şimdi.
Arkadaşlar bunun ne olduğunu bilmiyorum.
Rezene var.
Bilmiyorum, bu oyunu çıkalım isterseniz. Bak ben oynamak arkadaşlar. Bunu biraz uzun oynayacağım.
Tabağı, soğuk tabağını ya.
Soğuk tabağını ama piştiği zaman olmuyor.
Arkadaşlar isterseniz sesini açayım.
Çiğ.
Pişmeyecek mi? Ha, o zaman kabak carpaccio yapacaksın.
Çiğ kullanıyor. Evet.
Tamam.
Kabağı kullanacağız işte.
Tamam. Ben de şey düşündüm. Oldu, farklı bir şey oldu. Eyvallah.
Bu havuç varsa havuç alalım. Birazcık soğan. Çekmeyeceğiz.
Bittiniz siz oğlum hayaletçikler.
Çok öldürmeden soteleyeceğiz hafif. Bunları da güzel blanch edip pişireceğiz. Hafif tereyağı kullanabiliyoruz.
Tamam.
Tereyağını da çatal çevirince soğuk başlangıç olarak vereceğiz.
Çeviriyorum hepsini. Soğuk olacak blanchage.
Ya arkadaşlar son
Zeytinyağlı
Zeytinyağlı.
hakkım.
Tamam.
Sen ne yapıyorsun?
Biz ana yemeği yapıyoruz.
Ana yemek yapıyorsun. Sen de ana yemek yapıyorsun.
Biz ana yemeği yapıyoruz.
Çorbayı Esra yapıyor. Hamuru yoğuruyor. Sen tatlı yapıyorsun benimle. Tanya sen ne yapıyorsun?
Biz soğuk başlangıç ve salata.
Başka bir şeyimiz eksik kalmıyor değil mi?
Hayır.
Tamam.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum.
Esra abla zaten hamur makinesi gibi kadın ha.
Hoşçakalın.
Aynen. O tam benlik.